Herkese tekrar merhaba. Ben öğretmen Kutlay Akdogan. AutoCAD 2017 üzerinden anlatmış olduğum katı model uygulamalarının bir tanesini daha sizlerle birlikteyim. Bugün uygulamasını yapacağımız parça bu parça olacak arkadaşlar. Sizlerle birlikte önce bunun katı model olarak oluşturulmasını yapacağız. Daha sonra katı modelin 3 boyutlu olarak ölçülendirmesini yapacağız. Ben çizime tabanı oluşturarak başlamak istiyorum. Tabanda da arkadaşlar sol kısımdan başlayacağım. Yani yarıçapı 20 olan daire ve buradaki 50 ölçüleriyle başlayacağım. Bu 50 ölçüsü de bu daire merkezinin karşı kenara kadar olan mesafesi. Şimdi çizimimize başlayalım. Öncelikle çizim ortamımız uygun mu? Evet, top üstten bakıyorum. Uygun. X, Y kolları karşımda uygun. Bu arada ortonuzu açıyorsunuz. Önce circle komutuyla uygun bir yere tıklayıp yarıçapı 20 olan bir daire çiziyorsunuz. Ve line komutunu alıp quadrant'tan yakalayıp sağa doğru 50 mm ölçüsünü giriyorum. Aşağı doğru çap kadar iniyorum. Yani 40 mm. Tekrar sola doğru dönüyorum ve buradan quadrant'tan yakalayıp bu aşamayı tamamlıyorum arkadaşlar. Bu kenara kadar geldik. Bu kenara geldiğimizde 75 boyutunda bir doğru görüyorum. Ben buraya tekrar 75 boyutunda bir doğru çizmeyeceğim. Benim buradaki mevcut bir doğrum var ve boyu da çap kadar, yani 40 mm. Ben bunu uzatarak 75 haline getireceğim. Ne kadar uzatacağım? 75 eksi 40, 35, yarısı 17,5. Yani 17,5 bu yönde, 17,5 bu yönde uzatırsam 75 boyutuna getiriyorum. Bunun için çizgimi seçiyorum. Yukarıdaki grip noktasını bir daha tıklayıp yukarı yönde 17,5 olarak boyunu artırıyorum. Aşağıdaki grip noktasını seçip aşağı yönde yine 17,5 olarak boyutunu artırdığımda bu çizgimizin boyutu arkadaşlar ya da boyu 75 mm'ye çıkıyor. Diğer boyutumuz 64 mm. Tekrar line komutunu aldım. Buradan tuttum. Sağa doğru 64 yazdım. Enter. Bu boyumuzun 75 olduğunu biliyoruz. 75 Enter. Sola doğru 64 Enter dedim ve Enter'la çizimden çıktım. Bu aşamada bir budama işlemi yapalım. TR Enter Enter ile bu kısmı ve bu kısmı buduyorum.
Şimdi bu aşamadayken arkadaşlar bu 3 deliği de isterseniz oluşturalım. Bu yayın merkezindeki deliğimizin ve diğer deliklerin çapı 16 mm. Önce yayın merkezindeki deliği oluşturalım. Circle komutunu aldım. Yayın merkezini buldum. Yarıçap 8 olarak değerimi girdim. Peki buradaki delikler için ölçüleri bir kontrol edelim. Bu deliklerin arkadaşlar öncelikle arka kenardan olan mesafesini bulmamız lazım. Yani şu çizgiye göre söylüyorum. Buradan bir 12 milimetremiz var içeri yönde. Bu deliklerin bu yatay mesafesi 40'ın tam ortasında olduğundan bu kenarın da, yani bu eksenin de bu kenara olan mesafesi 40'ın yarısı 20 olacak. 20 artı 12 32 olacak. Yani bu deliklerin ekseninin en arkadaki kenara olan mesafesi 20 artı 12 kadar olacak. 32 milimetre. Ben bu çizgimi içeri doğru 32 milimetre offsetlersem bu çizgiyi ben delik merkezlerinde referans olarak kullanabilirim. Offset komutumu çalıştırdım. 32 yazdım. Enter'a bastım. Bu yönde elbette ki tıkladık ve bunu buraya offsetlemiş oldum. Deliklerin merkezler arası mesafesi arkadaşlar 44 mm. Bunu da yine şu yöntemle yapacağım. 75 eksi 44 31 mm. Yarısı 15,5 mm. Yani ben bu çizgiyi yukarıdan 15,5 aşağıdan 15,5 boyunu kısaltırsam 44 mm elde etmiş olacağım. Buradan tıkladım grip noktasından aşağı yönde 15,5, alt grip noktasından tıkladım yukarı doğru 15,5 kısalttığımda bu çizginin boyu arkadaşlar 44 mm olacak. Böylece bu çizgi uçlarına circle komutuyla yarıçapı 8 olan dairelerimi çizebiliyor olacağım. Bu aşamadan sonra bu yardımcı eksen çizgisini silebilirim. Buraya kadar çizimlerimi arkadaşlar parçalı çizgilerle yaptım. Yani polyline kullanmadım. Line'larla yaptığım için bunların her biri parçalı. Parçalı çizgiler katı modellemede işimize yaramıyor. Bunları tek parça haline getirmemiz lazım. Bunun için de Modify'dan Join komutunu kullanıyorum. Join komutu iki boyutlu çizim ortamında parçalı çizgileri birleştirerek tek parça haline getirir veya kapalı alan oluşturur. Join komutunu çalıştırdım. Tek tek seçebilirsiniz ama şu şekilde pencere açıp tamamını seçip Enter'a bastığımda dış hattaki çizgilerin artık tek parça olduğunu görüyorsunuz. Artık 3 boyutlu olarak çizim ortamımıza bakabiliriz. Bunun için View'in View kısmından ya SV izometri ya da Cube View dediğimiz bu aracın sol üstünde bulunan Home butonuna basabilirsiniz. Böylece 3 boyutlu bakış ortamına geçmiş oluyoruz. Şimdi buna ne kadar yükselti vereceğiz bakalım. 12 mm olduğunu görüyoruz. Bu 12 mm yükseltiyi ekstrüzyon yaparak extrude komutuyla da verebilirim. Ya da daha pratik olan press pull komutunu da verebilirim. Önce extrude komutuyla verelim. Bir farkına bakalım. Extrude komutuyla arkadaşlar dış hattı ve 3D'yi seçiyorum. Enter'a bastım. Yukarı doğru çevirdim. Yükseklik 12 mm idi. 12 verdim. Gerçekten bu delikler oluştu mu bakalım. Hemen View'den buradan Shaded View'e baktığımızda aslında bu deliklerin boşaltılarak oluşmadığını görüyorsunuz. Burada bir işlem daha yapmamız lazım. Solid Editing'den katıdan katı çıkartma komutu olan Subtract kullanıyoruz. Önce dış hattı ana gövdeyi seçiyoruz. Enter'a basıp daha sonra boşaltılacak kısımları seçiyoruz. Böylece birçok işlem yaptığımızı görüyorsunuz yine Extrude'da. Yani Extrude başımıza bir hayli iş açmış oldu. Ctrl Z ile şu aşamaya geliyorum. Bakın Press Pull'la bir defa da bu işi şu ortadaki boş alana tıklıyorum. Yukarı doğru çevirdim. 12 yazıp Enter'a bastım. Şimdi bakalım. Görmüş olduğunuz gibi Press Pull'la bir defa da bu işi yapmış olduk. Yalnız Press Pull'un bir özelliği vardı. Belki faydalı bir özellik. İki boyutlu çizimleri üç boyutlu hale getirirken altta da iki boyutlu çizimlerini saklar. Yani şunu demek istiyorum. Bu katıyı seçip sağ tuşa basıp Isolate Hide Objects dediğimizde altta iki boyutlu çizimi şu an sakladığını görüyorsunuz. Şimdilik dursun, daha sonra bunları sileriz. Tekrar sağ tuş Isolate End Object Isolation dedik ve tekrar buraya geldik. Şimdi devam edelim. Hatta görüntümüzde tekrar iki boyutlu hale getirelim. Şuradaki arkadaşlar kulakları oluşturacağım. Bu kulak aslında bu yüzeye genişliği 12 mm, diğer boyutu da 75 mm olan bir dikdörtgenden oluşmakta.
Ama öncelikle UCS'm şu an tabanda. Benim bu üst yüzeye getirmem lazım. Bunun için X, Y kollarım uygun şu an. Hiç değiştirmeye gerek yok. Tek yapmam gereken UCS'yi alıp bu köşeye, yani üst yüzeye getirmek. Bunun için arkadaşlar en uygun komut, eğer kollar uygunsa koordinat içerisinde UCS origin aldım. Bu köşeye getirdim. Ne demiştik dikdörtgenimizin boyutlarına? 12'ye 75 boyutunda bir dikdörtgen çizeceğim. Bunun için polyline'ı bileşik çizgi komutunu kullanıyorum. Bu köşeye tıkladım. Yukarı yönde 75 mm, sola doğru 12 mm, aşağı doğru 75 mm ve sağa doğru 12 yazıp Enter'la çıktım. Burada şu an görmüş olduğunuz gibi bu dikdörtgenimiz var. Buna yükselti vermeden bu dikdörtgenin aynısında bu tarafta da ihtiyaç duyduğum için bir kopyalama yapmam lazım. Bu köşeye arkadaşlar. Kopya aracını aldım. Bu dikdörtgeni seçtim. Ve biraz büyüterek yaklaşırsanız daha sağlıklı olacak. Bu uç noktadan, endpoint'ten buradaki endpoint'e kadar bunu taşıyıp kopyaladım. Evet. Şimdi bu aşamada bu yüzeyden itibaren yukarı bir yükselti vereceğim ben. Ne kadar vereceğim? Öncelikle şu aralık arkadaşlar 28 eksi 12 16 milimetre. 16 milimetrede yarıçap yüksekliğimiz var. Görüyorsunuz. Yani 16 artı 16 32 milimetre kadar yükselti vereceğim. Yine ben bunu press pull'la vermeyi düşünüyorum. Daha pratik. Press pull komutunu çalıştırdım. Bu alanı seçtim. Yukarı doğru 32 yazıp Enter'a bastım. Aynı şekilde bu alanı seçip yukarı doğru çevirip 32 yazdım. Şimdi bu köşelerin yarıçapı 16 olan ya da bu köşeleri yarıçapı 16 değerinde yuvarlatmamız lazım. Bunun için fillet komutunu kullanacağım bu dört köşe için. Fillet komutunu çalıştırdım. Radius seçeneğiyle önce yarıçap değeri 16'ya girdim. Ve bu kenarı seçiyorum. Enter, Enter'la yuvarlatıyorum. Tekrar Enter'la fillet komutuna girdim. Bu kenar Bu kenar ve bu dört kenarı yuvarlatmış olduk arkadaşlar. Şimdi içteki bu yuvayı oluşturalım. Bu yuva için öncelikle tabi bir de isterseniz şöyle son haliyle bakalım arkadaşlar. Hatta bu aşamada isterseniz bu press pull'un bırakmış olduğu iki boyutlu çizgileri de bir kaldıralım. Önce katımızı seçiyoruz. Sağ tuş Isolate Hide Objects dedik. Bakın iki boyutlu birçok artı atık var burada. Silgiyle bunları sildim. Tekrar sağ tuş Isolate and Object Isolation dedik. Bunları kaldırdım. Şimdi şu yüzeyden, yani sol yandan left yönünden bakarak bu kanalı oluşturalım. Bunun için UCS'min bir kere left pozisyonda olması lazım. Buradan koordinat kısmından unnamed yazan kısmından arkadaşlar UCS'yi left konumunda ya da left konumda pozisyon almasını sağlıyorum. Şu an bakın kollara. Şu an X, Y sol yana göre hizalandı. Benim istediğim bu. Bir şey daha yapmamız lazım. UCS origin komutu ya da örneğin buradan bu yayın merkezine bunu ne yapabiliriz? Odaklayabiliriz. Bu aşamadan sonra tekrar tel kafes görüntüsüne geçtim. Buraya baktığımızda yarıçapı 6 olan bir daire, eksen arası 43 mm. Yani circle komutunu aldım. Buradaki merkeze veya burası 0,0'dır biliyorsunuz. Buraya odaklandım. Yarıçap 6 idi. Buraya da bu tarafı da çizebilirim merkezine. Yani bu yayın merkezini görüyorsunuz. Veya kopyalayabiliriz. Fark etmez. Yarıçapı 6. Ve bu daireleri arkadaşlar kuadrantlardan ne yapıyoruz? Birleştiriyoruz. Tekrar line aldım. Buradan kuadranttan bunu birleştirdim. Trimle budayacağım. TR, Enter, Enter bu kısımları budadım. Parçalı çizgi olduğu için bunlar biliyorsunuz bakın her biri şu an bağımsız. Tek parça haline getirmem lazım. Neydi? Modify'den Join komutu. Şöyle bir pencere açtım. Bunun tamamını seçtim. Enter'a bastığımda bu çizgi bakın tek parça haline geldi. Şimdi yapmam gereken şey press pull komutuyla bunu Diğer parçayı da kesecek kadar belki daha fazla biçimde uzatıyorum. Böylece press pull'la otomatik olarak iki parçayı kesmiş delmiş olduk. Yine Shaded'la baktığımızda görüyorsunuz bu kesme işlemini de tamamlamış olduk. Son olarak arkadaşlar ölçülendirmeden önce şurada yarıçapı 12 olan yeni radyüslerimiz var. Hemen yine fillet komutunu aldım. Yarıçap olarak 12 değerini giriyorum. Neresi arkadaşlar? Bu kenar. Enter, Enter. Shift tuşuna basarak ve farenin tekerleğine basarak parçamı çevirdim. Yine radius komutumu aldım. Ölçülerim hazırken bu kısımda yine 12 biçimde yuvarlatmış oldum. Böylece yine bunu paralel hale getiriyoruz. İki boyutlu düzeltiyorum. Katı model olarak çizimimizi ya da parçamızı oluşturmuş olduk. Şimdi geldik arkadaşlar katı modelin ölçülendirilmesine. AutoCAD'de 3 boyutlu ölçülendirme arkadaşlar zor değil. Geçen gün YouTube'da bir izleyicim bunun biraz zor olduğunu söylemiş ama aslında zor değil. Burada biraz zaman alıcı bir olay var. Yani Home'la Annotate arasında biraz gidip gelmeler söz konusu değilse çok zor olan bir şey yok. Peki ölçülendirmede mantık nedir arkadaşlar? Aynen katı modelleme yaparkenki mantık geçerli. X, Y kolları ölçü vereceğimiz yerde karşımızda olacak. Yani tek mantık bu. Şimdi bu mantıkla benim burada verdiğim biçimde örneğin 40 ve 60'ı 64'ü verirken front'tan bakıyoruz. Yani önden. Yani UCS'mizin X, Y kolları fronta göre ayarlanmış olması lazım. Ön düzleme göre. Yapmamız gereken tek şey buradan arkadaşlar öncelikle front'u seçmek. Bakın X, Y kolları buna göre pozisyon aldı. İkinci yapacağımız da buradaki orijinden örneğin bunu uygun bir yere getirip bırakmak olacak. X, Y kolları karşımızda olsun. Neydi ölçülerimiz için? Annotate'e geçiyoruz. Linear Dimension aldım. Bu köşe, bu köşe 40 mm. Bu köşe, bu köşe 64 mm. Ölçüler şu an küçük gözükmekte. Oklar da küçük. Daha sonra bunlar toptan bir defa da ayarlayalım arkadaşlar. Hemen devam edelim. Şimdi yine bu UCS'miz bu konumdayken 12 ve 28'i bir deneyelim arkadaşlar. Tekrar Linear Dimension aldım. Burayla, bu köşeyle burası 12 mm. Enter'a bastım. Tekrar ölçü komutumu çalıştırdım. Burası da 28 mm. Söylemiş olduğum gibi ölçülendirme zor değil. Mantığı anlarsanız sadece biraz zaman alıcı. Şimdi Bakın bu yönden baktığımda sol yandan, yani left'ten bakmış oluyorum. UCS'mi left'e göre ayarlarsam 75, 43, 16 ve 6 ölçülerini ne yapabilirim? Sol yandan verebilirim. Bunun için Home'dan Unnamed kısmından left olarak UCS ayarlarımı değiştiriyorum. Bir şey daha yapıyordum. Orijini alıyorum. Örneğin en uygun yer arkadaşlar burada şu deliğin merkezini seçiyorum. Bakın X, Y karşımda. Tekrar Annotate'e geldim. Linear Dimension'ı aldım. Bu iki eksen arasını 43 olarak verdim. Enter'la tekrar komutumu çalıştırdım. Örneğin bu kenarla bu kenarla 75'i de buradan verdim. Ne var burada? Yarıçap 6, yarıçap 16 ölçüleri. Bunun için aynen yarıçap ölçülerini kullanabiliyorsunuz. Radius'u aldım. Örneğin 16 ile başlayalım. Uygun bir yere çektim, bıraktım. Tekrar Enter'a bastım. Bu yayı seçtim. Yarıçap 6'yı buradan verdim. Bu arada farklı yerlere kenetleniyorsa arkadaşlar F3 ile OSNAP'ı da geçici olarak kapatabilirsiniz. Bazen çektiğiniz yerin dışına kenetlenebilir. Bu açıklamadan sonra tekrar devam edelim. Örneğin yarıçap 8 ve 44 ölçüleri için veya şu üstteki ölçüler için top yani üstten bakmam lazım ve UCS'yi de top'a göre ayarlamam lazım. Ne yaptık? Home'dan Unnamed kısmından top'ı seçtim. UCS kolları ona göre ayarlandı. Orijinle de bu arkadaşlar kenarlara uygun biçimde, daha doğrusu orijinle de bu merkeze taşıyorum. Bu yüzeyde olsun. Annotate kısmına geldim. Önce linear'la bu merkezde, bakın belki bu arkada kaldı diğer delik ama bu merkez arasını aldım. 44 verirken dikkat ederseniz ölçü ters duruyor. İşte belki burada küçük bazı ayarlamalar yapmak lazım. Bunlar zaman alıcı şeyler. İptal ettim. X, Y kolları değişmeyecek. Z ile X, Y kollarını sadece açısal olarak çevirmem lazım. Bunun için Home'dan buradan arkadaşlar bakın koordinat kısmından Z'yi çevireceğim. Z'yi seçtim. Kaç derece çevireceğim? Örneğin 180'i deniyorum. 180 yazdığımda sadece X, Y kollarının konum olarak yönleri değişti. Düzlemsel değil. Tekrar Annotate'den aldım. Tekrar bunu deniyorum bu merkezde. Burada bakın ben merkezin artısını gördüm. 44 ölçüsü şu an uygun. Buraya tıkladım. Yapacağımız tek şey bu.
Yarıçap 8 değerimizi verelim. Radius değerini, radius ölçüsünü alıyorum. Mesela buradan bunu verebiliriz. Şimdi yarıçap da tabi burada ters duruyor. Ya konum olarak şu şekilde ayarlayacaksınız ya da yine Z'yi çevireceksiniz ama şu pozisyonda verilebilir, gerek yok. Önemli olan burada R8'in okunabiliyor olması. Bakın yine bu düzlemdeyken şu ölçülerde arkadaşlar verebiliriz. 50, yarıçap 20 ve yarıçap 12, çap 16 ölçülerini. Linear Dimension aldım. Bu merkezde bu kenar arasını bakın 50 vereceğim zaman ters duruyor. Yapmamız gereken tek şey yine Z'yi çevirmek. Nereden? Home'dan, koordinattan, bakın buradan Z'yi çevireceğim. Yine 180 değerini veriyorum. Olmazsa değiştiririz. Problem değil. Annotate'e geldim. Tekrar merkezli kenarı gösterdim. Bakın 50 ölçümüz şu an uygun. Yarıçap ölçüsünü alıyorum. Bunu yarıçap olarak verdim. Hatta bu 12'yi verebiliriz. Çap ölçüsünü alıyorum. Örneğin bu deliğin çap olarak ölçülendirmesini sağlayabilirim. Bakın F3 OSNAP açık olduğu için bazen istediğimin dışında farklı yerlere kenetlenebiliyor. Mesela bu durumda seçtikten sonra bu kenarı F3 ile OSNAP'ı geçici olarak kapattım. Şimdi tekrar F3 ile OSNAP'ı açtım. Yani bu durumlarda F3 ile açıp kapatın arkadaşlar. Ne kaldı? <clears throat> Çap 16'yı verdik. Yani şu an benim gördüğüm bir 12 ölçümüz var. Bir de burada 12 ölçümüz var. Bu ikisini verebiliriz. 12 ölçüsü için mesela şuradan front'tan bakmak istiyorum. Yapmam gereken tek şey Unnamed'dan UCS'yi front'a göre konumlandırdım. Bir de orijinle örneğin bu noktaya taşıdım. Annotate Linear Dimension. Bu kenarla bu kenarı seçiyorum. 12 ölçüsünü veriyorum. Şurada bir 12 ölçümüz var. Bunun için de top pozisyona geçmesini istiyorum. Top seçtim. Yine orijinle örneğin bu kenara yerleştirdim. Annotate arkadaşlar Linear Dimension'la bu kenarı ve bu kenarı verdim. Böyle. Şimdi ölçülerimizin boyut olarak görselde küçük olduğunu görüyoruz. Bunun için Dimension arkadaşlar altından buradaki oka basıyoruz.
Dimension Style Manager açılıyor ve buradan Modify ile iki ayarı değiştiriyoruz. Text kısmından bu 2.5'u örneğin 5 yaptım. Yazı yüksekliğini. Symbol and Arrow'dan da ok boyutlarını yine arrow size'ı 5 yaptım. OK diyorum. Arkadaki ölçülere uygulanması için Set Current seçtim. Close dedim. Böylece ölçülendirme işlemini de yapmış olduk. Son haliyle bir bakalım arkadaşlar. Ya da realistik biçimde bakalım. Evet, aslında zor değil. Biraz zaman alıcı ama SolidWorks'ten farkı bu şekilde SolidWorks'te ölçülendirme şansınız maalesef yok. Bu yüzden ben uygulamalarda AutoCAD'deki ya izometrik perspektifi ya da katı modellemeyi tercih ediyorum. Bu ölçüleri bu şekilde verebilmek bakımından. Umarım faydalı olmuşumdur. Bir başka dersimde görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum.